Kurtulmak yerine ilk olarak sarı askılıkları sökeceğiz. Bunun için de matkabı kullanıyoruz. Evden çektik uzatmayla birlikte. Gördüğünüz gibi bir sürü sarı demir var. İlk önce bunlardan kurtularak kendimize alan yaratacağız.
Evet karavan severler. Sarı demirlerin çoğunu çıkarttık. Şuralarını çıkarttık. Devam edeceğiz. Buna rağmen alanımız çok açıldı.
Merhaba karavan severler. Karavanımızın kapısının bir sağ bir solunda şu şekilde minderler var. Şimdi sağdaki kaldı. Bir tek soldakini söktük. Altı parçalandığı için birazcık kirli ama en son hepsini söktükten sonra tekrar temizleyeceğiz. Sol tarafı çıkarttık. Şimdi attık onu. Sıra sağ tarafta. Hemen şurada bir tane vidası var. Onu söktükten sonra zaten altı geliyor. Bu gibi sonradan sabitlenmiş minder gibi şeyler altı sökmüyor. Korkmadan çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda arka koltuğu çıkarmış bulunmaktayız. Bizi çok zorladı ama aletlerimiz sağ olsun. Hakikaten çok zorladı. Bir sürü vida vardı. Yaklaşık 20'ye yakın. Teker teker çıkarmak zorunda kaldık. Bazıları paslanmıştı. Pas sökücü kullanmak şart böyle projelerde. İlk olarak hatta 2-3 kere sıktık. Yani açılması bayağı zor oldu ama sonunda çıkarttık, mutluyuz. Şimdi diğer koltukları da çıkartmaya çalışacağız. Sıradaki hedefimiz bu. Son halinde koltukların hepsini çıkardık. Vidaları paslı olduğu için kendimiz İngiliz anahtarıyla sökemedik. Tam şu duvarda gördüğünüz yerde biz de canavarla kesmek zorunda kaldık en son çare. Ancak eğer sizde de şu lastiklerin çıkıntıları varsa biraz zor olabiliyor. Dikkat etmeniz gerek. Şimdi burası bayağı bir kirlendi canavarın demir parçalarından, demir tozlarından. Buraya bir ayar verip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, son haliyle tüm koltuklar çıkarıldı. Bu şekilde şunlar hariç, bunlar oturmak için ve eşya koymak için çıkarmadık. İyice temizledik, kabaca tozunu aldık. Yerdeki marleyleri de çıkartılacak. Üzerine vernik atılabilir.
Şu anlık iyi gidiyor. Köpükle yalıtım yapıldıktan sonra üzerleri 6 mm kontraplakla kaplandı. Bu şekilde mutfak ve dolapların gelebileceği yerler hazırlanmış oldu. Bu şekilde. Şimdiki planımız ise şu an yerler zımparalanıyor. En son üstünde bir marley vardı. Çıktıktan sonra bayağı tümsekliydi. Oralar düzeniyor.